Bay Doktor gelsenize ya, çok geride kaldınız he.
Tamam Mahmut geldik ya, Allah Allah, nefes nefese kaldık zaten. Aa Pofuduk o ne öyle?
Domuz abi.
Pofuduk domuzun ne işi var ya?
Ama çok tatlı, o da bizimle dersin.
Hayır kucağına alma Pofuduk, şunu bırak geriye bak, Mahmut bizi bekliyor zaten.
Tamam ya, al bıraktım.
Ya domuzu bırakın gelin ya.
Tamam Mahmut geliyor, sen de sus. Vallahi bu kazmayı kafana yiyeceksin, yol boyu susmadın zaten.
Zengin olacağız, zengin.
Zengin olacakmışız, şuna bak.
İnşallah.
İki saattir bizi yürütüyor arkadaşlar. Diyor ki zengin olacağız, zengin olacağız. Nasıl zengin olacaksak artık.
Ya,
Verdim uçağı kırmışsın, ne yapayım?
Allah Allah. Sınırsız para bloğu varmış arkadaşlar.
eğer zengin olmayalım.
Onun yanına gidiyoruz şimdi. Pofuduk.
Evet.
Kazmanın şeyi var değil mi? Kırılmaz yani.
Bilmiyorum ki.
Ya Pofuduk of ya, sen de bir kazmayı beceremiyorsun ha.
Geldik.
Geldik mi? Oo, oha bunlar ne la böyle?
Geldik mi?
Bilmiyorum ki.
Ana.
Kamera kafa adam. Ana şunların tiplerine bak şöyle.
Ana.
Burası mı maden? Ha bu da burada maden kırıyor.
He, burası maden.
E tamam hadi gidelim o zaman. Pofuduk hadi gel maden kıracağız. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Doktor ailesi. Videoyu aşağıdan beğendikten sonra kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Ben de o sıra madene gireyim. Bekleyin ben de geliyorum.
Bay Doktor hemen gel, hemen gel, hemen gel. Zengin olduk gel.
Geldim geldim. Oo vallahi doğru.
Abi.
Oha çekilin bakayım ben kıracağım. O kadar yolu boş yere gelmiş olmak istemiyorum.
Çok güzel, zengin olduk.
Çıkın bakayım şöyle.
Hadi kır kır.
Vallahi kırıyorum hadi. üç, iki, bir. Oo çıktı.
İnandım.
Vallahi oha bir tane daha var. Oo bir tane daha var. Sınırsız.
Ben sana demiştim. Zengin olduk.
Kıy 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 kıy.
Ulan Mahmut gel seni kafandan öpeceğim.
Al.
Muah, aferin sana.
Ama dur kel kafamı öp. Al, bir daha öp. Al, kel kafamı öp.
Hayır ya gel kafanı öpmeyeceğim. Kaskından öptüm işte yeter.
Aa, sinirleniyorum ha.
Şunu kıralım şöyle arkadaşlar.
Sinirlenme ya.
Pofuduk kır kır kır.
Bu Mahmutlardan, bu Mahmutlardan ilk defa hayır gördüm.
Gerçekten doğru söylüyorum Pofuduk. Arkadaşlar o zaman bu bloktan kırabildiğimiz kadar kıracağız. Bende toplam otuz yedi dolar para oldu. Şöyle kıralım, otuz dokuz oldu. kırk
Ben
Bu ne la?
bir.
yaptım.
Bay Doktor koş da korkuyorum, burası ne böyle?
Ne oluyor la? Mahmut?
Ana.
Bay Doktor koş.
Ne oldu gene ya?
Ölmeye, biz buraya ölmeye geldik, zengin olmaya değil.
Oo bunlar ne lan böyle? Oha şuna bakın, bembeyaz evler var. Pofuduk gelin buraya.
Ben gelmem.
Abi.
Gelin gelin gelin. Oha şurada dans eden bir tane adam var. Şişko birine benziyor. Gözlük de takmış.
Aa, ana ben bunu tanıyorum.
Şu tipine bak. Tanıyor mu?
Evet.
Kim bu Pofuduk?
Bak şimdi beni dinle, tamam mı? Cibili dam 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 yes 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 yes.
Ha hatırladım hatırladım.
Cibili cibili w w yes yes.
Ee, Instagram'da vardı. Mahmut sen de bunu biliyor musun?
Abi kimle ben bunu döverim.
Ya bu hatırladım ben ya. Göbeğini oynatan bir tane dayı vardı böyle. Hop cibili bom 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 yes yes diyordu böyle. Hatırladım şimdi.
Evet evet evet.
Ana. Sakallı Mahmut var.
Şöyle bir köyü gezelim bakalım. Bu nasıl köy ya? İlk defa görüyorum.
Ana.
Aa bize saldırıyor galiba. Vurun şuna. Sen kime vuruyorsun lan?
Aa, sen kimsin vuruyorsun?
Gel
Bana bak köyde.
Ağzına vuracağım.
la buraya.
Akıllı ol. Mahmut vurun şuna bir tane. Vur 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 vur. Hop geber bakalım. Allah ses geliyor.
Ölmüyor.
Ses geliyor bir yerden, bir saniye.
Aa, öldü.
O ses de ne öyle? Pofuduk.
Abi.
Ana ben kaçıyorum.
Ses geliyor bir yerden.
Allahu Ekber, kaç kaç pofuduk kaç.
Allah.
Bir dakika bir dakika.
Nereye kaçayım?
Bir yerden bir ses geliyor. Oha! Hayır olamaz, sakın bana bir şey yapma. Ne olursun bana bir şey yapma. Hayır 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 hayır. Hayır. Pofuduk kaç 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 kaç.
Kaç abi.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Bu ne köyü böyle?
Allah.
Allah. Mahmut nereye gitti?
Doktor doktor
Burada da var aynısından.
Ana.
Allah. Şuna bak, bir sürü tuvalet var orada. Aa, bu ne böyle ya? Mahmut.
Tuvalet geldi, tuvaletim geldi.
Ya Pofuduk dur ya, başlayacağım şimdi tuvaletine. Şuna bak, tuvalete kafası girmiş adam var iki tane. Arkadaşlar korkmaya başlıyorum vallahi.
Ana.
Ben biz nereye geldik böyle? Pofuduk neredesin?
Buradayım abi. Abi bizim kafamızı da klozete sokmasınlar.
Hayır ya, bizim kafamızı klozete falan sokamazlar vallahi, hepsini öldürürüm. Zaten birazcık paramız var. Gidip biraz daha para kazanıp silah almamız lazım bizim.
Evet. Hadi gidelim o zaman.
Yürü Mahmut, yürü Mahmut. Arkadaşlar şuna bakın, tuvalet ordusu var böyle bildiğiniz. Şu tipe bak, bu ne böyle ya? <laughs> Ya çok komik ama.
Ben bunları döverim ha.
Gel abi gel.
Aa, bir şey diyeceğim. Bir saniye. Burada tuvalet adamlar var. Burada da kamera adamlar var. Ve her yerde kamera var. Allah Allah.
Ben iki tanesini öldürdüm Bay Doktor.
Boşver boşver Mahmut, bunlara bulaşılmaz. Baksana arkadaşlar, hayatımda böyle değişik bir köy görmedim daha önce. Lanetli köy burası.
Ben para kazanacağım.
Gidelim hızlıca. Yürü yürü, para kıralım bir. Allah arkadaşlar, vallahi bu köyden hızlı bir şekilde ayrılmamız gerekiyor. Gördünüz mü arkadaşlar, bir anda çıktı önüme. O neydi öyle ya? Allah korusun.
Çok korkunçtu.
Mahmut bak, bana bundan çıktı.
Ana onu bana ver, sana roket verim la.
Roket mi? Olur vallahi, ver ver, al bakayım.
Ver bakayım. Geldi.
Ben ne istiyorum?
Pofuduk hayır.
Sen de mi istiyorsun?
Sen roket falan kullanamazsın Pofuduk.
Ay ben de kullanmak istiyorum bir kere.
Şöyle kıralım kıralım kıralım. Arkadaşlar var ya, size buranın koordinatlarını vereceğim. Yorumlara gelin arkadaşlar. Buraya gelin, bu bloğu sınırsız şekilde kırabilirsiniz. Bakın sürekli para veriyor. Keşke bayan doktor da burada olsaydı.
Keşke olsaydı ama yok işte.
Şöyle kır kır kır. Allah. Mahmut. Ana Mahmut nereye gitti Pofuduk?
Başka almaya gitti herhalde abi.
Allah Allah, bazuk almaya mı gitti? Ulan Mahmut gene nereye gittin ya?
Hı.
Arkadaşlar bizi vallahi burada bıraktı. Neyse Pofuduk, gitsek mi acaba, ne yapsak?
Bence gidip savaşalım, kazmayla beyinlerini dağıtalım onların.
İyi o zaman öyle yapalım. Boşver, Mahmut'a da ihtiyacımız yok. Arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Hatta dur dur Pofuduk, bu madende sadece biz olmalıyız. Ana o elindeki ne onun öyle?
Bırak mı?
Ana.
Aa bomba o.
Bomba mı? Bomba mı lan bu? Vallahi ağzınızı burnunuzu kırarım sizin ha. Gerçi yo, bunlar bize bir şey yapmıyor.
Vallahi konuşuyor mu acaba?
Gel gel Pofuduk.
Hadi gidelim bulalım bunları.
Arkadaşlar şimdi hazırsanız köye saldıracağız. Bakalım bu köyü yenebileceğiz mi?
Dam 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 yes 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 yes.
Gel buraya gel. Cibili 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 bom bom bom. Öl bakalım öl bakalım öl bakalım.
Dam dam.
Vur Pofuduk, sen onu öldür.
Sen kime vuruyorsun?
Ben de bunu öldüreceğim. Gel bakayım buraya, gel gel. Şöyle bir tane de kafana vurayım şöyle. Hop kameranı kıracağım senin, gel buraya. Şuna bakın, dayı da hala burada dans ediyor. Hop cibili cibili.
Bizi çekiyorlar.
Aynen, bizi bunlar videoya çekiyor arkadaşlar. Kamera kafalar. Gelin buraya. Aha bunu öldürdüm.
Cibili cibili dam dam dam. Dam yaşına vuracağım.
Bu Mahmut'un evinde bir şey var mı acaba?
Yes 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 yes.
<gasps> Şunlar.
Allah Allah Allah.
Aa zırh buldum. Bunu hemen Pofuduk'a vermeliyim. Şunu da açalım. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Pofuduk al al, sana zırh buldum.
At.
Bana bu vuruyor, çabuk ol. Allah.
Tamam sen onu al, ben bunu öldürürüm Pofuduk. Gel bakayım buraya. Vurma Pofuduk'a, vurma Pofuduk'a. Hop hop. Aha bu da öldü.
Elmastan, elmastan kılıç yapabilir miyim?
Elmastan kılıç yapabilirsin. Ben de o sıra bunları öldüreyim. Gelin bakayım buraya. Hop.
Tamam.
Şöyle bir tane daha. Hop kafanı kırarım senin.
Ama
Keşke Mahmut da burada olsaydı, bize yardım etseydi ya. Gel bakayım buraya.
elmasım yok abi ya.
Hop.
Payım var.
Bir tane de şöyle. Bir tane de böyle. Hop. Oh be, sonunda bütün köydeki kamera adamları öldürmeyi başardık arkadaşlar. En sona da bunu bıraktık. Pofuduk.
Ah, derdim.
Gel gel. En sona bu kaldı. Bunu ne yapalım?
Bunu bilmiyorum, bu oturuyor.
Bence de ya, buna bir şey yapmayalım. Hatta buna diyelim ki bak bundan sonra bizim ikimizi gördüğünde sakın bir daha video çekme, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Cibili cibili dop dop.
Lan ne oluyor?
Yes, yes, yes.
Pofuduk.
Ana bozuldu abiş bu.
Bu kafayı yedi, bozuldu arkadaşlar. Ulan keşke Mahmut burada
Cibili cibili dop dop.
Top, yes,
Yes yes.
olsaydı ya. Hadi gidelim, hadi gidelim Pofuduk, boş ver.
Ana.
Allah.
Cibili cibili dam dam. Yes yes yes.
Yürü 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 Pofuduk yürü. Aa Mahmut'u gördüm. Senin ne işin var orada?
Bay doktor beni götürdüler, kaçırdılar ya.
Gel buraya, gel buraya, kafanı kıracağım senin.
Gel.
İki saattir burada uğraşıyoruz. Koş Pofuduk, koş Pofuduk. Bu sefer işim bitti
Allah.
Allah.
Mahmut. Bu sefer işim bitti.
Kaçıyorum.
Heh. Arkadaşlar siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kaçma.
Daha fazla video için abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Pofuduk ne yapsınlar bu videoya?
Çok hızlı koşuyor. Like atıp kanala abone olsunlar. Burada çok hızlı kaçıyor ayrıca, yakalayamıyorum.
Beni yakalayamazsınız.
Ne yaptın?
Yakalayacağım Mahmut, gel buraya. Arkadaşlar ekrana iki tane video çıktı. Onlara da bakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abiş boşayacağım seni, gel.
Gel gel gel. Aha yakaladım Mahmut'u.